Bir başka kangrenleşmeye yüz tutan İslam coğrafyasındaki olaylar zinciri de Sudan ve Bangladeş'te maalesef yer almaktadır. Bangladeş'te taş üstüne taş bırakılmamış, başkent Hartum'un önemli kesimini ellerinde alan e, muhalif kesim ve Umdurman'da tutunmaya çalışan mevcut e, askeri yönetim arasındaki savaş ne yazık ki kırsal kesimlerde, özellikle Batı Darfur bölgesinde tüm şiddetini artırarak devam ediyor. Orada milyonlarca kişi yerinden yurdundan edildi ve milyonlarca kişi keza e, hayatını kaybettiler. Şu anda milyonlarca Sudanlı Sudan'ın güneyler, güneyine kaçarak orada açlıkla büyük mücadele ortaya koymaktadır. Ve Sudan'ı bu hale getiren de yine bu küresel güçler ve İsrail olduğunu çok iyi biliyoruz. Ve sırf oranın yeraltı, yerüstü zenginliklerini sömürebilmek adına iç savaşı tetiklediğini de çok iyi biliyoruz. Burada temenni ediyoruz ki Sudan'daki iç savaşın bir an önce bitmesi ve Sudan'ın yeniden eski haline dönmesinin sağlanmasıdır. Keza Bangladeş'te bir Temmuz'dan bu yana devam eden yüzde elli altı üniversite kontenjan sistemine karşı öğrencilere yönelik şiddet ne yazık ki artarak sürmektedir. Resmi kaynaklara göre eylemler sırasında altı ile on dört yaşlarındaki çocuklar da dahil olmak üzere iki yüz yetmiş kişi hayatını kaybetti. Resmi olmayan kaynaklar ise ölü sayısının bini aştığını ifade etmektedirler. Yüz binlerce kişi yaralanmış ve yirmi binden fazla öğrenci şu anda tedavi altında bulunmaktadır. Şu ana kadar otuz beş bin öğrenci ve vatandaş tutuklanmıştır. Bangladeş basınına göre öldürülenlerin yüzde seksen yedisi herhangi bir siyasi partiye bağlantılı değildir. Hükümet interneti ve sosyal medya platformlarını kapatarak ülkeyi izole etmiş ve O hal ilanı sonrası tutuklamalar tüm hızıyla sürmektedir. Şeyh Hasina hükümeti protestoların sorumluluğunu muhalif partilere yüklemeye çalışmaktadır. Bangladeş Milliyetçi Partisi genel merkezinde bomba bulunduğu iddiasıyla birçok lideri tutuklamış. Tutuklananlar arasında eski bakan ve Bangladeş Milliyetçi Partisi Genel Başkan Yardımcısı Amir Koşru Mahmud, Bangladeş Milliyetçi Partisi'nin Genel Sekreter Yardımcısı Ruhul Kabir Rizvi bulunmaktadır. Söz konusu Milliyetçi Parti'nin Genel Başkanı eski Başbakan Begüm Halid Ziya ise uzun süredir cezaevinde e, ne yazık ki hapiste bulunmaktadır. Öte yandan Bangladeş Cemaat-i İslami ve liderleri de Avami Lig Partisi zulmünden en büyük payı alan taraf olmuştur. Partinin Genel Başkan Yardımcısı ve eski milletvekili Doktor Abdullah Muhammed Tahir, Genel Sekreter ve eski milletvekili Mia Golam Parvar ve birçok üyesi tutuklanmıştır. iki bin sekizden beri iktidarda olan Avami Lig hükümeti Cemaat-i İslami hedef almış ve birçok liderini idam etmiş, müebbet hapis cezasına çarptırmıştır. Bunca zulme rağmen Cemaat-i İslami hiçbir zaman anayasaya karşı hareket etmemiştir. Ancak hükümet son olaylardan sorumlu tutarak Cemaat-i İslami'yi ve Çatra Şibir'i yasaklamaya kalkışmıştır. Olaylarla ilgili şu ana kadar Birleşmiş Milletler, Avrupa Birliği, A B D etkilerin ardından dünyanın birçok ülkeleri sadece kınamayla yetinmek durumunda kalmışlardır. Bangladeşli öğrencilere zulm, karşı zulmün durdurulmasını, muhalif partilere yönelik baskı ve tutuklamalara son verilmesini, Bangladeş Cemaat İslami'yi yasaklamaya kalkışmasını şiddetle kınıyor, öğrenci katliamı yapan polis, çevik kuvvet ve her kim varsa bulunup bir an önce cezalandırılmasını talep ettiğimizi ifade ediyoruz. Değerli basın mensupları, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum, muhabbetle kucaklıyorum. Allah razı olsun.